Netflix Türkiye'nin yeni dizisi Enfes Bir Akşam yani Old Money gerçekten enfes bir yapım mı? Gelin birlikte inceleyelim. Diziyi bolca gömmeden önce konudan ve kadrodan spoilersız olarak biraz bahsedelim. Aslı Enver ve Engin Akyürek başrolde, Meriç Acemi'nin kaleminden çıkmış, Ufuk Bayraktar yönetmen koltuğunda, yan rollerde oldukça renkli, çok sevilen oyuncular diziye eşlik etmiş. Peki kim onlar? Dolunay Soysert, Emir Taro Tekin, İsmail Demirci, Selin Şekerci, Zeynep Oymak, Serkan Altunorak ve Sedef Avcı gibi isimler diziye eşlik ediyor. Diziyi tüm tanıtımlarda ve röportajlarda yeni para ve eski paranın savaşı olarak anlatıyorlar. Ama ben bu şekilde bahsetmeyeceğim çünkü aşırı saçma buldum. Yani kimse doğru dürüst dizinin konusundan bahsetmiyor. Tutturmuşlar eski para yeni para diye. 150 yıllık Boğaz'da yalıda oturan Baydemir ailesi yat işindeymiş. Ama son zamanlarda işleri istedikleri gibi gitmiyor. Borç içindeyken büyük bir yat siparişi alıyorlar. Ve zamanında teslim edemeyince sözleşmeye göre 150 yıllık yalılarını karşı tarafa vermeleri gerekiyor. Bu sırada yalının devri için imza atması gereken Baydemir ailesinin tek çocuğu Nihal sözleşmeyi görünce çok sinirleniyor. Baba sen aptal mısın? Bu sözleşme Truva atı. Yani amaçları yat falan değil yalımızı almakmış diyor. Ve diyor ki ben bu yatı teslim edeceğim ve yalımızı kurtaracağım. Bu aile eski parayı temsil ediyor. Şimdi gelelim yeni paraya, yani Bulut ailesine. Bulut ailesi de bu yat siparişi veren diğer aile. 99 depreminde Bulut apartmanından sağ olarak çıkarılan 4 kişiden oluşuyor. Matematik öğretmeni Songül, apartman görevlisinin oğlu Mahir, Osman ve en küçükleri Arda. Depremden sonra Bulut soyadını alıyorlar ve aile oluyorlar. Ve nasıl olduğunu hiç anlayamadığımız bir şekilde çok zengin olmuşlar. Ve Baydemirlerin bu yalısını istiyorlar. Tabii yalıyı vermek istemeyen Nihal ve yalıyı isteyen ailenin ortanca çocuğu Osman arasında aşk ve gerilim var. Dizi de bunu ele alıyor aslında. Şimdi spoilerlı olarak eleştirmeye geçiyorum. Videoyu ona göre devam edin. Ben diziyi maalesef hiç beğenmedim. Son zamanlarda izlediğim en kötü yerli yapımlardan, yani son zamanlarda izlediğim en kötü dijital yapımlardan diyebilirim. İlk tanıtımı gördüğümde çıksın da izleyeyim demiştim. Çünkü Aslı Enver'i çok severim. Bundan önce de Arayış'ta izlemiştik. O da çok tuhaf bir diziydi bence. Aslı Enver, ben Aslı Enver için açtım. Yani Aslı Enver için zorla bitirdim diziyi, öyle diyebilirim. Buradan. Ama o kadar kötü ki Aslı Enver bile bu projeyi kurtaramamış. Oyunculuklara gelmeden önce biraz senaryodan bahsedelim. Bence dizideki en sorunlu yer senaryoydu. Hikaye kötü değil bence ama hikayelerin bağlamı ve diyaloglar o kadar kötü ki böyle dizi izlerken dehşete düştüm. Fazla hikaye sıkıştırılmış, çok fazla yan hikaye var ve hepsi çözülmeye çalışılıyor. Tabii ki çözülemiyor ve böyle gereksiz, mesela dizide çok gereksiz çok fazla sahne var. Ve dolayısıyla hani zaman yönetimi de dizinin çok kötü bence. Bol bol müzikli, ne bileyim bol bol müzik dinliyoruz. <laughs> <laughs> Keşke müzikal olsaymış. Hani ne karakterlerin ne hissettiğini anlayabiliyoruz, ne bir şey anlayabiliyoruz. 50 dakikadan 8 bölümde bütün bu hikayeyi anlatmaya çalışılmış, çözülmeye çalışılmış. Ya bana çok fazla geldi, çok zorlama geldi. Hani keşke biraz daha ikinci sezona da bir şeyler bırakılsaymış. Mesela şimdi tek tek ilerleyeceğim ama yani dizinin sonu beni hiç merak ettirmedi. Hiçbir şey merak etmedim <laughs> diziyle ilgili. Yani ikinci sezon gelse tabii ki izleyeceğim ama merak etmedim yani. Gerçekten o kadar uzak ki. Gerçek hayattan o kadar uzak ki her şey böyle çok havada kalıyor. Böyle sanki fantezi aleminde bir dizi gibi. Böyle bir Hollywood özentiliği var. Türkiye'ye dair Boğaz dışında bizi yansıtan en ufak bir parça yok. Böyle fantezi ürünü oradan buradan esinlenmelerle acayip bir şey ortaya çıkmış. Oyuncular bu işi nasıl kabul etti? Yani ilk izlediklerinde ne düşündüler çok merak ediyorum. Galadaki röportajları izledim ve çok garip. Hiç kimse diziyi tam olarak anlatamıyor. Bence onlar da şoktalar. <laughs> Hepsi böyle üşüdük müşüdük harikaydı, aynen ona katılıyorum diyorlar. Hele bir de bu üste eklenen korkunç müzikler var ki onlara geleceğim birazdan. Engin Akyürek o kadar kötü oynamış ki yani Osman karakterine karşı en ufak bir sempatim oluşmadı. Aksine karakterden biraz midem bulandı. Çok itici buldum. Bir de karakteri yok böyle bal adam, yok çok zeki, yok öyle zeki, böyle zeki falan diye romantize etmişler. Yani benim için en ufak bir çekiciliği yok. Aksine gördüğüm en itici karakterlerden bir tanesi. Zaten çok kötü yazılmış bir karakter. Üstünde bir de Engin Akyürek'in böyle tuhaf bakışlarıyla şahtı şahbaz olmuş, öyle diyeyim. O kadar büyük ve kasıntı oynuyor ki sanki bir tiyatro sahnesinde. Oyuncular arasında oyun sergilemeleri de birbirinden çok farklı. Yani iki oyuncunun tonu, oyunculuğu çok farklı yerde. Burada ciddi bir oyuncu yönetimi eksikliği de var bence. Yani dizide yönetmenliği de hiç beğenmedim. Genelde çekimleri beğenirim, senaryoyu beğenmem ya da böyle onu beğenirim, oyunculukları beğenmem. Ama ilk defa yani oyunculuktan yönetmenliğe, işte sanata, senaryoya, çekimlere hiçbir şey beğenmedim. <laughs> Hiçbir şey beğenmedim. Bir tek Aslı Enver çok tatlı. Bu da başarıdır bence. Senaryodaki diyaloglar evet çok kötü ama diğer oyuncular nispeten hani olabildiğince oynamış bence. Yani yine olabildiğini yapmışlar. Aslı Enver çok güzel, çok doğal bir kadın. Benim de komşum sayılır. Buralarda oturuyor ve arada böyle denk gelmişliğim de var. Çok sempatik ve gerçekten olduğu gibi bir insan, sıfır ego, çok tatlı. Ya konuşmuşluğum falan da var. Harika bir insan. Çok seviyorum kendisini. Oyunculuk arasında biraz böyle bariz fark hissettirdi bana. Özellikle sinirli olduğu zamanlarda suratındaki mimikler böyle sanki biraz gülüyor gibiydi.
Ben onun böyle mimiklerini, ben onun o tatlı mimiklerini izlemeyi çok seviyorum. O yüzden de bence hiçbir şeye ihtiyacı yok. Gerçekten muhteşem bir insan. Doğal haliyle çok güzel bence. Emir Taro Emir miydi? Yani çok sempatikti. Ben onu izlerken bayıldım. Keşke başrolde olsaydı. Onu daha çok izleseydik. Serkan Altunorak tuhaf mimiklerine rağmen bence iyiydi. O takıntılı zengin züppe rolünü bence iyi veriyordu. Ben bayağı onun gibi insanlarla gerçekte de karşılaştım. Herhalde o yüzden bana gerçekçi geldi. Hakikaten ben öyle bir iki insanla karşılaştım. O yüzden bana çok hayal ürünü gelmedi. Yalnız Serkan Altunorak eski parayı değil de o da yeni parayı temsil ediyor gibi. Onu da çok anlayamadım. Yani böyle bir sahne vardı, dikkat ettiniz mi? Evinde yemek verdiği sahnede bardakların üstünde şirket logosu vardı. Orada dehşete düştüm yani. Sözde hani yeni para görgüsüz oluyor ya. Hani evdeki bardaklarda şirket logosu nedir ya? Bu sınıf ayrımı da benim hiç hoşuma gitmedi. İşte sürekli yeni para, eski para, sizler, bizler, yok mavi kan falan diye bağırıyorlar. Hiç hoşuma gitmedi. Özellikle bir seyirci olarak aptal değiliz. Burada bir anlaşalım bence. Yani gerizekalı değiliz. Zaten hani dijitalde dizi film izleyen insanlar bence belli bir kültüre sahip insanlar. Yani kültür derken alt şey bahsediyorum. Yani globalde illa dizi film izlemiş, ters köşe filmler izlemiş insanlarız. Ve hani böyle aptalmışız gibi her şeyi bağıra bağıra gözümüze sokmanıza gerek yok bence. Çoğu şey dizide zaten aşırı sığ ve klişeydi. Hani gerçekten çok zor izledim. Çoğu yerde özellikle Nihal ve Osman'ın çoğu sahnesinde kapatmak istedim diziyi. Aşkları bana o kadar geçmedi ki. Osman tam bir kazma. Zaten toplantıda yani kadın erkek fark etmez. Senin bir misafirin gelmiş. Değil mi? Kalk bir selam ver, bir elini sık, hoş geldiniz de. Yok. Yani yerinden kalkmadığı gibi kadının suratına bile bakmadı Aslı Enver'in. Ve ilk tanışmaları bu şekildeydi. Ve Nihal yani bu adamın nesine tutuldu hiç anlamadım. Çok <laughs> enteresan bence. Dizide sıfır iletişim var bir kere. Kimse kimseyle konuşmuyor. Hep böyle üçüncü şahıslardan duyma tuhaf çıkarımlar var. Tuhaf cümlelerle ilerliyorlar. Bir küsüyorlar, bir barışıyorlar. Abuk subuk ergen tripleri falan. Yani 35-40 yaşında anladığım kadarıyla bu Nihal ve Osman karakteri ama sanki böyle iki ergenin aşkını izliyor gibi hissettim. Twilight, işte Green Nelly tonu, Succession gibi gibi dizi ve filmlerden böyle oradan buradan bir şeyler almışlar. Sex and the City'den de bence böyle bir esinlenilmiş. Yani ama öyle kötü, alakasız, yani keşke olduğu gibi alsaydınız daha iyi olurmuş. Selin Sekerci çok güzel bir kadın. Çok yetenekli. Bence şarkıları da çok iyi söylemiş. Kalben yazmış, o söylemiş. Ama ben artık onun bu işlerde ağlamasından biraz sıkıldım. Ya çok güzel ağlıyor bu arada ama böyle tuhaf histerik böyle bir ağlama Tipi var ya onun. Yani bakışları ve ağlamaları beni artık biraz yoruyor. Ona böyle mutsuz roller değil de daha mutlu, böyle muzur, Melekler Korusu'ndaki gibi rollerde izlemek istiyorum. Artık bence ağlatmayın bu kadını. Bu kadın böyle bir gülsün. Şey vardı, Kaçak Gelinler vardı. Biraz böyle bir öyle rollerde oynasın bence. Selin Sekerci ve Sedef Avcı dizide çok boş kalmış. Yani bu oyuncuları oynatıyorsunuz. İkisi de çok güzel, çok yetenekli oyuncular ama keşke hakkını verseydiniz diyorum. Yani böyle zengin, yetenekli bir kadroyu nasıl bu kadar kötü kullanıldı, nasıl bu kadar kötü kullandınız hayret ediyorum. Aslı Enver'in babası böyle karton karakter gibi. Böyle arada geliyor, abuk sabuk şeyler söylüyor, geri gidiyor falan. Sonra Osman'a Engin konusunu açması da bana çok anlamsız ve klişe geldi. Böyle sonunda bir Yeşilçam gibi adeta. Dizinin son sahnesi Dexter'dan mı çalıntıydı onu da çok anlamadım. Osman denizde böyle boğuşuyor falan. Engin karakterinin bardak sahneleri çok cringe'ti böyle içmesi etmesi, bardağa bakışları. Saat tamir etme sahneleri neye hizmet ediyordu mesela anlamadım. Osman sürekli zeki denilip denilip durdu ama zekasını gördük mü? Ben görmedim en azından. Böyle adama sürekli canavar deyip deyip durdular. Ama tam tersi bence gereksiz bir duygusal duruyordu. İnişli çıkışlı, dengesiz falan. Bir de böyle adamı bir yerde vampir gibi göstermişler ya gölgeyle falan. Herkes zorla çift yapılmaya çalışılmış dizide. Sanki bir böyle televizyonda bir Türk dizisi izliyor gibiydim. Artık güncel işlerin çoğunda bu arada hani böyle herkes de çift yapmıyorlar dikkat ettiyseniz. Keşke bu tarz şeylerden biraz esinlenilseydi. Hani bu dizi sanki böyle Netflix'e değildi, televizyonda ATV'ye, Star'a, Kanal D'ye verilmiş gibi. Hani böyle klişe bir TV dizisinin kısaltılması gibi olmuş. Dijitalle alakası yok. Çok fazla boş, hiçbir amaca hitap etmeyen sahne vardı. Zaten hani kısıtlı bir süreniz var. Bari o süreyi de hani dolu dolu sahnelerle doldurun ki bir şey anlatsın hikaye. 99 depremi gibi büyük bir travmayı bu diziye nasıl koydunuz mesela? Bu aile deprem mağduru değil de ne bileyim böyle bir sokak çocuğu olsaydı, dilenen bir ailenin çocuğu olsaydı belki daha anlamlı olurdu. Ya da ne bileyim işte çocuk işçi çalıştırılan bir ailenin çocukları olsaydı. Çünkü gerçekten sıfırdan gelmiş olurlardı ve anlam veremediğim bu hırsları olmazdı. Yani bu hırs mesela bence deprem mağduru bir ailede olmaz diye düşünüyorum. Ben yakın zamanda gerçekten bu arada 99 depreminde tüm ailesini kaybetmiş, yani anne babasını kaybetmiş ve 72 saat enkazda kalan biriyle tanıştım. Ya ve öyle bir his değil o, yani hani biraz onunla konuşmalarımdan çıkarım yapıyorum. Yani anlayamadığımız, anlayamayacağımız travmalara bence hiç girmeyin. Ortaya hani büyük bir şey atıyorsunuz, sonra altını boş bırakıyorsunuz ve bence hoş değil.
Depremde her şeyini kaybetmiş insanlarda bir umursamazlık oluyor gerçekten. Çünkü şeyi biliyorlar yani ev, araba, para bunların aslında hiçbir önemi yok. Çünkü bir anda çat elindeki her şeyi kaybedebiliyorsun. O yüzden de böyle hayata hırsla tutunmuyorlar. Yani bunu hani görmüş de bir insan olarak söyleyebilirim ki. Hani azıcık keşke bu kafayla baksaydınız, o insanların psikolojisini anlamaya çalışsaydınız da böyle abuk subuk karakterler yaratmasaydınız. Bulut ailesinde mesela hep bir doyumsuzluk var. Hep daha fazlasını istiyorlar. Ne bileyim, zenginlik yetmiyor bu aileye. Daha zengin olmak istiyorlar. Villada oturuyorlar ama boğazda yalı istiyorlar falan. Böyle hep bir daha fazlasını isteme durumları var. Ben buna çok anlam veremedim yani. Deprem mağduru bir ailede olacağını sanmıyorum. Psikolojik olarak çok sorunlu. Dizi hep böyle bir gizemli görünme çabalarında. Çok sığ ilişkiler var. Mesela Dolunay Soysert'in karakteri rezalet bence. <laughs> Hani sözde işte hayatını yaşamamış, hep ailesine adamış kendini falan. Ama ne bileyim adam böyle bir kaban tutuyor, şurasına burasına değiyor falan. Adama yükseliyor bir anda. Hani yine sıfır iletişim bu arada. Dizide ikisinin doğru dürüst bir iletişimi de yok. Hep tensel ilerliyor her şey. Ne bileyim duygusallıktan çok diziyi libido yönetiyor gibi. Karakterlerin birbirinden hoşlanmaları için tensel bir temas ya da bir bakışma yetiyor mesela. Hani o kadar sığ ilerliyor ki kimse kimseyi anlamaya, tanımaya çalışmıyor. İletişim kurmaya çalışmıyor. Böyle varsa yoksa kim kimle sevişecek. Böyle o tonda ilerliyor dizi. Yeni para ve eski paranın savaşı demişler ama ben bu dizide eski para ve yeni para ayrımını da çok göremedim. Yani bana daha çok denkler gibi geldi iki tarafta. Çünkü ben yeni para deyince biraz daha hani bunun görgüyle alakalı olduğu hissine kapılıyorum. Yani öyle düşünüyorum. Ama bu dizide böyle yeni para, bu dizide eski para daha görgüsüz duruyor bence. Yani yeni paranın mesela ev, kıyafetleri, yaşam tarzı çok normal. Hakikaten böyle altın varaklar, kıyafetlerde logolar, daha böyle bir gösteriş, sürekli para konuşulması. Yani hiç bunlar yok. Bunlar daha çok böyle klişe duruyorlar. Yani bunlar daha böyle sonradan görme durmuyorlar. Eski para daha sonradan görme duruyor bence. Ayrıca hani deprem mağduru olmaları, parayı kendi deyimleriyle self-made, yani alın teriyle kazanmış olmaları da yani o böyle kolay paraya bence çok uymuyor. Hani ben böyle hakikaten yeni para deyince daha kolay kazanılan para, böyle daha hatta böyle kara para, hani o tarz böyle bir yerlerden bir miras kalma falan, o tarz şeyler düşünmüştüm. Ben de bu arada yanlış düşünüyor olabilirim ama bence daha uygun olurdu. Osman karakteri gereksiz bir övülmüş ama bence hiç övülecek hiçbir tarafı yok. Dizideki müzikler de korkunç derecede kötüydü. Birincisi, neden bu kadar çok yabancı müzik var? Neden bu kadar uzun uzun kullanılmış müzikler? Neden bu kadar yüksek sesli mesela? Anlamadım.
Diziyle bu sahneler, yani dizideki sahnelerle bir kere kullanılan müzikler çok alakasız bence. Dolayısıyla ne oluyor oluyorsunuz yani. Müzikler diziyi desteklemiyor, bambaşka. Mesela Instagram'da bu TikTok'ta abuk subuk böyle kliplerin arkasına epik müzikler koyarlar ya, böyle Hans Zimmer falan bir anda Billie Eilish <laughs> falan çalıyor. Onun gibi olmuş hani böyle sanki diziyle kısa kısa klipler izliyoruz falan böyle o Engin Akyürek'in yürüme sahneleri falan anlamsız. Böyle Hollywood'la Hint dizisi karması gibi bir şeyler olmuş. Çok tuhaf sahneler var. Mesela 2025'te hala slow motion yürüme sahneleri görüyoruz. Bu böyle Twilight'teki ailenin girme sahnesi gibi.
Believe my own words. Maybe all this time I didn't know you.
Bunu genelde artık bu arada komedi filmlerinde gösteriyorlar. Hatta hemen ondan sonra Nobody Wants This izledim. Ve ben çok seviyorum bu arada. Hoşuma gitti yani. Onun yanında başçabıt kalıyor bence Enfes bir akşamın yanında. Mesela orada da vardı böyle slow motion yürüme sahneleri ama dalga geçmek için kullanmışlar. Hani gerçek değil <laughs> yani. Dolayısıyla ne alaka yani. Çok güzel Türk müzikleri varken, ne bileyim 45'likler var, inanılmaz 2000'ler var. Yani güncel çok güzel alternatif müzikler varken bunlar nereden çıktı? Ya bir de bu kadar sözlü müzik kullanmaya da gerek var mıydı? Daha böyle melodik bir şeyler olabilirdi bence. Dizide çok ciddi bir özentilik var tabii ki. Yani Türkiye'ye has hiçbir şey görmüyoruz. Sürekli cinleniyorlar, ne bileyim viski içiyorlar, bira içiyorlar. Ya ben de alkol seviyorum burada, ben de kullanırım. Ama hani bu kadar abartıya gerek var mıydı? Bilmiyorum. Mesela ben hiç sevmem ama Türkiye'de en çok tüketilen şey bence Türk kahvesi. Ben gerçekten Türk kahvesini sevmem. Ama yani zengin kesim de kullanıyor, orta kesim de kullanıyor, varoşlar da kullanılıyor, fakir. Yani bence herkes Türk kahvesi içiyor Türkiye'de. Ve ya bu çok bize özgü bir şey Türk kahvesi. Hani ben mesela yazıyor olsaydım hakikaten Türk kahvesi koyardım. Yani globalde yapılan işler aslında Türkiye'nin pazarlaması, reklamı. Ve yani öyle olduğunu düşünürseniz bizim kültürümüze ait şeylerin olması bence çok daha güzel olurdu. Türkiye zaten globalde senelerdir berbat yansıtılıyor. Biz sanki Arabistan'ız, böyle abuk sabuk bir de bize böyle bir sarı filtre basıyorlar falan. Çok kötü gösteriliyor zaten. Hani bu imajı artık değiştirmek gerektiğine inanıyorum. Ama mesela bunu özentilikle yapmasak da hakikaten kendi kültürümüzle yapsak daha tatlı olur bence. Mesela Aşk 101 bence bu konuda iyiydi. Hani başarılıydı diye düşünüyorum. Hollywood kurulduğundan beri bunun çok farkında, bu algı operasyonunun ve çok uzun senelerdir ciddi bir algı operasyonu yapıyorlar. Sinema senelerce tüm dünyada, Sovyetlerde hatta yani ajitasyon trenlerinden tutun Mussolini zamanına, kara gömleklere, işte avantgard sinemaya, yeni dalga sinemaya hakikaten algı değiştirmek ve bir şeyleri değiştirmek, bir şeyleri insanlara anlatmak için kullanıldı. Yani şu an mesela günümüzde işte Kore'de, Japonya'da adamlar yani sinemasıyla, müzik tarzlarıyla inanılmaz bir kendi kültürlerini tanıtıyorlar. Bu K-pop'lar, işte Squid Game'ler, bilmem neler. Adamlar gerçekten tüm dünyaya kültürlerini tanıtıyorlar.
Yani Türkiye'ye bakıyorsun, bizde bu kadar güzel bir kültürümüz varken, bu kadar güzel şehirlerimiz varken hala onun bunun özentiliğini yapıyoruz. Hala kendimize has şeyleri göstermiyoruz. Ne bileyim, ben böyle konularda çok milliyetçi biriyim bu arada. Yani Türkiye'yi çok seviyorum. Gerçekten böyle her şehri ayrı güzel. Dizi film yapıyorken de keşke hani kendi kültürümüzü kendimize en iyi şekilde yansıtsak. Bunu böyle bir yerlerden çalmadan, çırpmadan kendimiz yapsak. Boğaz'ı bol bol göstermeleri benim çok hoşuma gitti bu arada. Ama çok daha iyi olabilirdi yine de. Yani çekim takvimi inanılmaz yanlış seçilmiş bence. Bak orada bile sorun var yani, o derece siz düşünün. Ne bileyim, Boğaz'da dizi çekiyorsun ama buz gibi bir havada çekiyorsun ve oyuncular bembeyaz hepsi. Soğuktan donmuşlar. Zaten röportajlarda da kendileri söylüyorlar. Yani donmuşlar, mimik yok, gözler sulu sulu. Hep atkıyla matkıyla titreyerek oynuyorlar. Mesela neden bu havayı seçtiniz? Ya tabii ki çekim takvimini ayarlamak çok zor. Bunu biliyorum. Her oyuncunun takvimini ayarlayacaksın. Ne bileyim, ekibi toplayacaksın. Mekanları o tarihte kapatacaksın. Ekipmanlar bilmem ne. Çok maliyetli işler. Çok zor işler. Ama hani bir şey yapıyorsak da doğru ve en iyi şekilde yapmak gerekiyor diye de düşünüyorum. Aslı Enver tanıtımda buz gibi havada yaz dizisi çektik diye bir cümle kurmuş. Yani bu nesi yaz dizisi onu da çok anlayamadım. Bence burada anlaşalım, bu bir yaz dizisi değil. Mesela kimler geldi kimler geçti bence tam anlamıyla güzel bir yaz dizisiydi. Hani ne anlattığını çok da bence önemi yok ama oyunculardan konuya, ne bileyim mekanlardan diyaloglara, işte ne bileyim kıyafetlere içimi benim cıvıl cıvıl yaptı. Yani ben ama enfes bir akşam izlerken üşüdüm. Hakikaten enfes bir akşam da geçirmedim ama böyle oyuncular birbirine bakarken ağlıyorlar. Böyle başta anlamamıştım niye gözler hep sulu sulu diye. Sonra Aslı Enver'in röportajını izledikten sonra anladım. Meğersem soğuktan gözleri yaşarmış oyuncuların. Yani hani oyunculukları etkileyecek bir soğukta çekmişler ve böyle sağlıklı bir iş nasıl çıkabilir ki? Yani adamlar oynayamamış soğuktan. Ne bileyim mesela girişte Engin Akyürek'in böyle yatla geldiği, Aslı Enver'le bakıştıkları bir sahne vardı mesela. İşte Aslı Enver camda duruyor falan. Ya Aslı Enver ağlıyor gibi. Bir de iğrenç bir ışık kullanmışlar. Yani bu kadar paraya, bu kadar emeğe, bu kadar yalılarda, yatlarda çekim yapıyorsunuz. İşte adam diyor yani 3 milyon dolarlık yatta çektik diyor. Ona rağmen o lüks hayat bana geçmedi. Yani sanat yönetmenliğini de hiç beğenmedim. Bu kadar lüks anlatılan bir dizide kıyafetler bence çok sönük kalmıştı. Ne bileyim mesela CFO Berna'nın iş kıyafetleri bence korkunç derecede basitti. Bir de sözde hani işte Harvard'da eğitim görmüş zengin eski para sözde, yani mavi kan sözde. Nerede ne giyeceğini bilmeyen bir eski para da bana çok mantıklı gelmedi.
Zeynep Oymak çok güzel bir oyuncu ve bence vücudu falan da çok güzel. Hani hakikaten ne giyse kaldırırmış. Ama şirket kıyafetleri keşke ona göre seçilseymiş. Daha böyle güzel takımlar giydirilseymiş. Ne bileyim kalem etekler, güzel takımlar çok güzel olurmuş. Mesela bu Gossip Girl'de Blair karakterinin iş kıyafetlerini hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Ben çok beğeniyordum o zaman. Böyle Dior takımlar giyiyordu. Ne bileyim ceketler falan. Yani o tarz şeyler, kıyafetler çok güzel olurmuş. Mesela bir fotoğraf çekimi gördüm Zeynep Oymak'ın. Çok güzel giydirmişler mesela orada. Çok güzel bir takım giymiş, güzel bir fötr şapka falan. Hani o kadar basit giydirmişler ki dizideki karakterleri. Böyle dizi boyunca tadım kaçtı. Ne bileyim göbeği açık cropla mesela toplantıya giren CFO ilk defa <laughs> duydum, gördüm ben. İş sahnelerinde böyle jilet gibi giydirip akşam sahnelerinde o cropları, o kıyafetleri giydirselerdi bence çok güzel olurdu. Bir de sabah akşam bu karakterler farklı giyebilirdi yani. Hani biraz gözümüz gönlümüz açılsaydı keşke. Yani bu kadar lüksün, zenginliğin anlatıldığı dizide bence kıyafetler şov olmalıydı diye düşünüyorum. Mesela yeni paralar eski paraya göre daha iyi giyiniyor bence garip bir şekilde yani. O da çok tuhaf. Aslı Enver'in saçını, makyajını özensiz buldum. Kıyafetlerini de çok beğenmedim. Böyle bir iki kıyafeti var hoşuma giden. Onun dışında çok vasat geldi bana. Erkeklerde eh diyelim yani. Yani özetleyecek olursak ben sanattan, oyunculuğa, ışık kullanımından, ne bileyim görüntü yönetmenliğine, başrol seçimlerine kadar, senaryosuna kadar hiçbir şey beğenmedim. Mesela başrol oyuncular da hani bana kızmayın ama biraz daha genç olsalardı belki daha tatlı olurdu. O yüzden diziye puanım 10 üzerinden 4.